Görüntüler Meram İhsan Özkaşıkçı İlkokulu'ndan. Minikler 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için özel olarak hazırlandı. Günün anlam ve önemini belirten konuşmalar yapıldı, şiirler okundu. Öğrencilerin özenle hazırladığı halk oyunları gösterileri ise velilerinden tam not aldı. Bu özel günde hemen hemen kentin her noktasında 23 Nisan kutlaması vardı. Burası da İbrahim Hakkı Konyalı İlkokulu. Okul Müdürü Numan Saraç günün anlamından bahsetti.
Milletimizin iradesinin tecelli ettiği Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışını ve bu anlamlı günün Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından siz çocuklara bayram olarak armağan edilişini hep birlikte idrak ediyoruz.
Okul bahçesine özel sahne kuruldu. Minikler günlerdir hazırladıkları oyunları sahneledi, coşkuya aileler de ortak oldu.
Çocuklar 23 Nisan atamızdan bizlere büyük armağan.
Burası da Akise Mahallesi'ndeki Atatürk İlkokulu. 23 Nisan büyük bir coşkuyla kutlandı. Öğrenciler kendilerine armağan edilen bu bayramı hazırladıkları gösterilerle kutladı.
Tüm çocuklar el ele hep ileriye, en büyük bayramdır 23 Nisan.